Merhaba sevgili 11'ler. Bugün Newton hareket yasalarından eylemsizlik prensibi ile ilgili bazı soru çözümleri yapacağız. Şimdi eylemsizlik prensibimizi eğer asansör sorularına uygulamak istersek şunu düşünmeniz gerekecek. İvme ile eylemsizlik ters yönlü olacak. Eğer asansör dururken diyorsa ya da sabit hızla hareket ediyor diyorsa soruda demeniz gerekiyor ki eylemsizlik kuvveti etki etmez. Dolayısıyla buradaki ağırlığımızla ipte oluşan ağırlık birbirine eşit olmalı diyeceksiniz. G eşittir T diyeceksiniz. Ama bana yön veriyor sorularda genelde bir yönü, iki yönü şeklinde. Eğer asansör bir yönünde hızlanıyor diyorsa ivme de hızlandığı yönde olmalı. Yani bir yönünde olmalı. Bu durumda da eylemsizlik ters olacağı için iki yönünde eylemsizlik oluşur diyeceğim. Ya da eğer asansör yavaşlıyor diyorsa, örneğin iki yönünde asansör yavaşlıyorsa bunun ivmesi bir yönündedir. Dolayısıyla eylemsizliği ne olması lazım? İki yönünde olması lazım. Yani hızlandığımda ivmem de hızlandığım yöndedir. Yavaşladığımdaysa ivmem ters yöndedir. Yani ben iki yönünde yavaşladığımda ivmem bir yönündedir. Bunu unutmayın. Soruları yaparken buna göre hareket edeceğim. Dolayısıyla ip gerilmelerini, eylemsizliği oluşturdum. Denklemler kurarak soruları çözeceğim. O zaman gelin şimdi hemen birinci soruya başlayalım. Şimdi demiş ki kütlesi 4 kilogram kütleli olan halatla asansörün tavanına bağlamışız bunu. A şıkkında bir yönünde 5 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırken demiş. Şimdi ben bir yönünde hızlanıyorsam ivmem de hangi yönde olmalı? Bir yönünde olmalı. O zaman eylemsizliğim hangi yönde olur derdim? İki yönünde olur derdim. O zaman şimdi yukarı çeken kuvvetler aşağı çeken kuvvetlere eşitti. Yukarı T çekiyor, aşağı eylemsizlik ve cismin ağırlığı çekiyor. O zaman demek ki T ip gerilmesini bulmak için böyle yapıldığında T eşittir F eylemsizlik artı G'den hesaplanır demelisiniz. Şimdi eylemsizliği nereden hesaplayacağım? Eylemsizliği F eşittir M çarpı A'dan hesaplayacağım. Değişen hiçbir şey yok. Kütlemi 4 vermişti. İvmemi ilk şıkta 5 almamı istediği için 4 kere 5'ten eylemsizliğim 20 Newton diyeceğim. Ağırlığımız da mg'den hesaplanırdı. 4 çarpı 10'dan ağırlığı demek ki burada 40 Newton'muş. Şimdi bunları yerine yazarsam T ip gerilmem 20 artı 40'tan 60 Newton olacak. B şıkkına baktığımda iki yönünde 10 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırken diyor. İki yönünde hızlanıyorsam ivmem de iki yönünde olacak. Eylemsizliğim ne olacak? Bir yönünde ters yönlü olacak. O zaman şimdi ne demem lazım? T ile F eylemsizlik aynı yönlü olduğu için bunları toplayıp ağırlığım ters yönlü olduğu için ona eşitlemem lazım. T ip gerilmemi bilmiyorum. Eylemsizliğim bu sefer tekrar hesaplayacağız. Bu sefer ivmesini çünkü 10 vermişti. F eşittir MA'da yerine yazarsam kütlem aynı 4. İvmem 10. 4 kere 10'dan bu sefer eylemsizliğim 40 Newton geldi. Ağırlığımız da zaten 40 Newton'du. 40 eksi 40'tan o zaman demek ki ip gerilmem bu durumda 0 Newton'muş. C şıkkına baktığımda bir yönünde 2 metre bölü saniyelik ivme ile yavaşlarken diyor. Eğer ben bir yönünde yavaşlıyorsam ivmem iki yönündeydi. İvmem iki yönünde olduğu için eylemsizliğim yine bir yönündeydi. O zaman yine formülüm neye dönüyor? T ile F eylemsizlik aynı yönlü. Ağırlık aşağı yönlü olduğu için ters yönlü oldu. T'yi bilmiyorum. F eylemsizliği yeniden hesaplayacağım. İvme değerimiz değişti. F eylemsizlik 2 çarpı ivmesi 2, kütlesi 4 olduğu için F eylemsizlik 8 Newton oldu. Ağırlığım da 40 Newton'du. 8'i karşı tarafa atıp çıkarırsak T'miz 32 Newton olacak gençler. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz daha var. Bu sorumuz sadece maddeli olmuş ama aynı şeyleri yapacağız. Kütlesi 5 kilogram demiş. Asansör tavanına şekildeki gibi bağlamışız. Asansör hareket halindeyken dinamometrede okuduğum değer 65 Newton'muş. Şuraya bir dinamometre koymuşlar ve 65 Newton değerini okuyormuşum. Bir yönünde 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanmaktadır. İki yönünde hızlanmaktadır 3 metre bölü saniyelik ivme ile diyor. İki yönünde 13 metre bölü saniyelik ivme ile yavaşlamaktadır diyor. Şimdi kütlem 5 olduğuna göre ağırlığım aşağı yönlü 50 Newton'dur. Şimdi arkadaşlar bir yönünde birinci maddeye bakarsak bir yönünde eğer hızlanıyorsam ivmem de bir yönünde olurdu. Dolayısıyla eylemsizliğim aşağı yönlü olurdu. Şimdi bunu bir sağlamaya çalışalım bakalım doğru sonuca ulaşacak mıyız? Yukarısı T'ydi. T'yi bana dinamometre ile 65 okuduğunu söylemiş. Eylemsizliği bilmiyorum.
Artı ağırlığım 50. Dolayısıyla burası eylemsizlik 15 Newton çıkar. Şimdi gidip eylemsizliği hesaplayalım bakalım. 15'i sağlatabilecek miyiz? Kütlemiz 5. Bana ivmeyi 3 al dedi. Demek ki 3 kere 5 15. F eylemsizlik çıkıyor mu? Çıkıyor. Demek ki birinci yargı benim için doğru. Şimdi eylemsizlik ikinci yönde olması için, eylemsizliği iki yönünde yapabilmem için ne yapmam lazım? Bir yönünde ya 3 metre bölü saniyelik ivmeyle ya hızlandırmalıyım ya da iki yönünde yavaşlatmalıyım. Yoksa aynı değerleri bulamam. Dolayısıyla burada sadece bir yargım doğru oluyor. İkinci ve üçüncü yargıyı eliyorum. Asansör sorularında yapabileceğimiz soru tipleri hep bu şekilde karşınıza çıkacak. Bunların benzeri sorular çözerseniz eğer hatalarınız olmayacağını düşünüyorum. Şimdi de farklı bir tip soru çözeceğiz. Şimdi arabalı soru tiplerine baktığımda cismin konumuna bakarak eylemsizliğin yönünü belirleyebilirim. Mesela burada eylemsizlik hareket yönü bu şekilde olduğu için eylemsizliğim nereye doğrudur? Bu tarafa doğrudur. Ağırlığımız her zaman nereye doğruydu? Aşağı doğruydu. Dolayısıyla burada bakın 53 derecelik bir açı olduğu için burada ne yazmam lazım? Tanjant 53'ten yararlanmam lazım. Burada tanjant alfa yazılacak olursa karşı bölü komşuydu. Yani F eylemsizlik bölü ağırlığım olur. Şimdi bir formül göstermiştik. O formülün aslında nereden geldiğini göstereceğim burada. Tanjant alfa F eylemsizliği nereden hesaplıyoruz dedik önceki sorularda. Yine M çarpı A'dan hesaplıyoruz dedik. Biz ağırlığımızı neyden hesaplıyoruz? M çarpı G'den hesaplıyoruz. Burada kütleler aynı kütleler olduğu için sadeleşirse demek ki bana bu sorularda tanjant alfa değeri ivmenin yer çekimi ivmesine bölünmesiyle bulunacak. Şimdi burada 53 derecelik bir açım olduğu için tanjant 53'ü bana parantez içinde vermez. Ben sinüs bölü kosinüs, karşı bölü komşu yaparak bulurum. Dolayısıyla 8 bölü 6 ne yapacak buradan? 4 bölü 3 yapacak. 4 bölü 3'ü burada A bölü yer çekimi ivmesinde kolaylık olsun diye size hep 10 aldırıyoruz. O zaman burada A'yı çekmek için 10'u karşıya çarpan olarak atarsam 4 kere 10'dan 40 bölü 3 metre bölü saniye kare. Soruda ivmesini soruyordu. Ben size hem formül çıkarımını yaptım hem de ivmeyi buldum. İster her defasında bu işlemi yaparsınız, ister tanjant alfa değeri budur der, direkt çözersiniz. Şimdi sanırım benzeri bir sorumuz daha var.
Evet, şimdi şekildeki araba A ivmesiyle hareket ederken diyor tavanına yine bir iple bir kütle bağlamışız ve şekilde dengede kalıyormuş. T ip gerilmesi cismin ağırlığının 2 katı olduğuna göre. Tamam, şimdi ağırlığım kütlem M olduğu için ağırlığım M çarpı G'den hesaplanacak. İp gerilmem de 2 katı olduğu için o zaman ben buraya 2mg yazdım. Eylemsizlik bu durumda hangi tarafa doğru olmalı? Sol tarafa doğru olmalı. O zaman ben burada ne yazmam lazım arkadaşlar? Şu vektörlerden yararlanacak olursam. F eylemsizlik bu tarafa doğru. Ağırlığım bu tarafa doğru mg. Şimdi ikisinin bileşkesi burada neyi verecek bana? T'yi verecek. T'yi de bana ne vermiş zaten? 2mg vermiş. O zaman 2mg'yi şuraya alacak olursam. Hemen buradan kosinüs hesaplaması yapsam alfa açısı soruyor bana. O zaman kosinüs alfa ne demem lazım? Eylemsizlik bölü yani özür dilerim kosinüs yazacağım çünkü. Mg bölü T'ye biz 2mg demiştik. Mg bölü 2mg olması lazım. Yani mg'ler sadeleşirse burada ne olur? 1 bölü 2 kalır. Kosinüs de hangi açı bana 1 bölü 2 değerini verirdi? Kosinüs 60 verirdi. Demek ki benim alfa açım 60 dereceymiş bu soruda. O zaman alfa 60 derece dediğinde doğru olmuş. Arabanın ivmesini demiş. İvme bulmak için neye bakıyorduk? Tanjant değerine bakıyorduk. O zaman tanjant alfa nasıl hesaplanıyordu? İvme bölü yer çekimi ivmesi. Tanjant 60 dersek tanjant 60 çocuklar kök 3'tür. Kök 3 eşittir. A'yı bilmiyorum. Onu soruyor bana. A bölü G dersem G'yi de 10 almadım. Çünkü bakın burada G'yi G olarak bırakmış. G'yi buraya çarpan olarak atarsam A neye eşit olacak? G kök 3 eşit olacak. Evet, demek ki burada ikinci maddemde doğruymuş diyeceğim. Şimdi sonra demiş ki araba bir yönünde hızlanıyordur ya da iki yönünde yavaşlıyordur. Şimdi eylemsizliğini tarafa çizdim, sol tarafa çizdim. Yani iki yönünde çizdim. Eylemsizliğin iki yönünde olması için ne olması lazım zaten? Bir yönünde ya hızlanması lazım ya da iki yönünde yavaşlaması lazım. O yüzden bu yargı da doğru benim için. Demek ki 1, 2, 3 hepsi doğruymuş diyeceğim. Şimdi baktığımda bununla ilgili sanırım bir sorum daha var. Burada da yine bana ne sormuş? Formülle ilgili bir soru sormuş. Alfa açısı ile dengede kalıyormuş sistem. Alfa açısı nelere bağlıdır demiş. Şimdi formülü en uzun haliyle yazacak olursam tanjant alfa neye bağlıydı?
F eylemsizlik bölü G. Ama eylemsizlik MA demekti. Ağırlığım MG demekti. Burada M'ler sadeleştiğinde benim tanjant alfa değerim ivme bölü neye bağlı çıkıyor? Yer çekimi ivmesine bağlı çıkıyor. İp boyundan bahsetmedim. Cismin kütlesinden bahsetmedim. İvmeden ve yer çekimi ivmesinden bahsettim. Yani burada 3 niceliğine bağlı olduğunu söylemeliyiz. Benzeri sorular yaparak konuyu pekiştirirseniz bu konuda da hata yapmayacağınızı düşünüyorum. Şimdi eğik düzlem sorularına bakalım. 3M kütleli bir eğik düzlemim varmış. Üstüne M kütleli bir cisim koyuyormuşum ve F kuvvetiyle itiyormuşum ve cisim dengede kalıyormuş. Sürtünmesiz sistem olduğunu söylemiş. F kuvveti en az kaç tane mg olmalıdır diyor. Şimdi ben F kuvvetiyle hangi yöne itiyorum? Sola itiyorum. O yüzden ivmem de hangi yönlü olmalı? Sol yönlü. İvme sol yöne ise eylemsizlik sağ yöne olacak. Eylemsizliği de nasıl hesaplıyorduk? F eşittir MA'dan M çarpı A dedim buraya. Şimdi ağırlığım aşağı yönlüydü. Ağırlığımı G'yi M çarpı G'den hesaplardım. Şimdi sistem dengede dediği için bu kuvvetleri birbirine eşitlemeliyim. Ama 37 derecelik bir açı mı görüyorum? O zaman önce bunları ne yapmalıyım? Bileşenlerine ayırmalıyım. Şöyle yüzeyin normalini çizeyim. Sinüs bileşenim söz konusu, şurası 37 derece, şuraya da 53 derecelik bir açı kalıyor. Burayı bulmak için mg sinüs 37 yapmalıyız. Mg sinüs 37. Yukarı tarafı da bulmak için ne yapmalıyız çocuklar? Burası da MA çarpı sinüs 53. Şimdi sistem dengede dediği için bunlar birbirine eşit olmalı. O zaman yazalım. Mg sin 37 eşit M çarpı A çarpı sinüs 53. M'ler her iki tarafta birbirini götürdü. G yerine 10 yazayım. Sinüs 37'ye 0,6 demişiz. A'yı bilmiyorum. Öncelikle bunu bulmalıyım. Sinüs 53'te o zaman kaç değerine eşit olacak? 0,8'e eşit olacak. O zaman ben 0,8'i buraya bölen olarak atarsam 10 çarpı 0,6 bölü 0,8 nedir? 3 bölü 4'tür. O zaman buradan ivmem ne gelecek çocuklar? 30 bölü 4 yani 7,5 Metre bölü saniye kare gelecek. Şimdi ivmeyi buldum. Neden ivmeyi buldum? Çünkü burada F kuvvetini soruyordu bana. Cisme etki eden F kuvvetini soruyor. Yani F nedir? M toplam çarpı A'dan hesaplayacağım. Burada F'im eylemsizlik. Kütlelerimi alacağım. Eğik düzlem 3M'di. Üstüne M kütlelik cisim koymuştum. Toplam M'im 4 tane M oldu. Çarpı ivmeyi de ne bulmuştum? 30 bölü 4 buldum ama bakın burada kaç mg diyordu. Ben şöyle yapabilirim. 30 bölü 4'ü nasıl ifade edebilirim? Şu 10'a G deseydik burası 3 bölü 4 G'ye eşit olurdu. O zaman ben gidiyorum burada A yerine 3 bölü 4 G yazıyorum. 4'ler sadeleşirse demek ki F kuvveti 3 tane mg'ye eşitmiş. Ya da 30 bölü 4'ü yazıp çocuklar sonra G'nin 10 olduğunu söylediği için 10'a bölerdiniz. Yine aynı sonucu bulurdunuz. Sonuç değişmezdi. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz daha var. Sadece diyor arabanın ön yüzü ile cisim arasında bir sürtünme söz konusuymuş. Araba ok yönünde 12 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırken diyor. M kütleli cisim şekildeki gibi dengedeymiş. Sürtünme katsayımız en az kaçtır? Şimdi cisim ok yönünde hızlanıyorsa ivme de neydi? Onunla aynı yönlüydü. Yani sağ tarafa doğru. Dolayısıyla bu cismin eylemsizliği ne olacak? Sol tarafa doğru olacak. Eylemsizliği ben nasıl hesaplıyordum burada? F eşittir MA'dan hesaplıyordum. Cismin ağırlığı neydi? Aşağı yönlüydü. Burada bir de neydi? Sürtünme varmış. Sürtünme ters yönlüydü. Şimdi cismin dengede olduğunu söylediği için o zaman cisim dengede kalabiliyorsa ne demem lazım? F sürtünme büyük eşittir bu durumda G'ye. F sürtünmeyi nereden hesaplıyorduk biz? K çarpı N'den hesaplıyordum. G'yi nereden hesaplıyordum? M çarpı G'den hesaplıyordum. Şimdi burada N tepki kuvvetime ne yazmam lazım? Burada eylemsizlik kadar olması lazım demem gerekiyor. O yüzden N tepki kuvvetine M çarpı A yazıyorum. Her iki tarafta neler ortak? M'ler ortak. M'leri sadeleştiriyorum. İvmeyi ne vermişti bana soru? 12 vermişti. O zaman K çarpı 12 büyük eşit olmalı. Yer çekimi ivmesinde 10 al demiş. O zaman 12'yi bölen olarak götürürsem K büyük eşittir 10 bölü 12, 2'ye bölersem 5 bölü 6 yapacak. Demek ki benim sürtünme katsayım 5 bölü 6'dan büyük eşit şeklinde bir sonuç söylemem gerekiyor. Yine eğik düzlemle ilgili sorular çözerek pekiştirme sağlayabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.